Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Farkındalığımızı ve hayata bakış açımızı değiştirecek bir hikayeyle yine karşınızdayım. Hikayem Amerika'daki bir idam mahkumunu anlatmaktadır. İdam mahkumunun infazına birkaç gün kala hükümet yetkilileri yanına gelerek "Seni dar ağacında idam etmek istemiyoruz. Üzerinde bir deney yapacağız ve vücuduna serum bağlayarak, vücuduna bir sıvı vererek idamını gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii ki bunun karşılığında ailene yüklü bir miktar para ile yardımda bulunacağız. Ne dersin?" diye sorarlar. İdam mahkumu da bunu tabii ki kabul eder. Çünkü zaten cezamı çekeceğim, idama mahkum edildim, en azından ölürken aileme bir faydam olsun diye düşünerek teklifi kabul eder. İdam günü çatar gelir. Ve denildiği gibi idam mahkumunun koluna serum bağlanılır. Doktor der ki, senin vücuduna girecek olan serum gördüğün gibi 3 renkten oluşmaktadır. Birinci renkteki sıvı bittiğinde ellerin ve kolların uyuşacak. İkinci renkteki sıvı bittiğinde ayakların ve bacakların uyuşacak. Üçüncü renkteki sıvı bittiğinde kalp atışların önce çok hızlı olacak, sonra yavaşlayacak, yavaşlayacak ve kalbin duracak. Bu şekilde acı çekmeden öleceksin. İdam mahkumunun ölümü tam da doktorun söylediği gibi gerçekleşir. Birinci renkteki sıvı bittiğinde idam mahkumunun elleri ve kolları uyuşmuştur. Tabii bu esnada idam mahkumunun gözleri serumdaki sıvılardadır. İkinci renkteki sıvı bittiğinde idam mahkumunun ayakları ve bacakları uyuşmuştur. Üçüncü renkteki sıvı bittiğinde idam mahkumunun kalp atışları son derece hızlı atmıştır ve sonra yavaş yavaş yavaşlamıştır ve durmuştur. Tam da doktorların söylediği gibi gerçekleşmiştir idam mahkumunun idamı. Ama şöyle bir fark vardır. İdam mahkumunun vücuduna verilen sıvı aslında zehirli bir sıvı değildir. Renklendirilmiş bir sudur. O zaman bu hikayeden şöyle bir sonuç çıkarabiliriz diye düşünüyorum. İnanarak, düşünce gücüyle kendisini öldürebilen insan, yine inanarak düşünce gücüyle yeniden doğabilir, değil mi dostlar?
Düşüncelerimizin nasıl güçlü birer frekans yaydığını, nasıl güçlü birer enerji olduğunu ve bizi nasıl farklı rezonanslara götürdüğünü hepimiz biliyoruz. Bunu bütün yazılarımda, bütün iletilerimde, gönderilerimde söylüyorum. O zaman mesela Victor Hugo'nun şöyle bir sözü var, çok sevdiğim. Zamanı gelmiş bir düşüncenin gücüne hiçbir ordu karşı koyamaz diyor Victor Hugo. Ve çok sevdiğimiz bir bilim adamı olan Einstein'ın düşünce gücü ve sözlerle ilgili olan şu sözünü de söylemek istiyorum sizlere. İnsanlar ağızlarından çıkan kelimelerin, düşüncelerinden kaynaklanıp oluşup ağızlarından çıkan kelimelerin gücünü fark etseydi ağızlarını açmaya korkardı diyor. Bakın, düşüncelerimiz ve inandığımız şeyler, ağızlarımızdan çıkan kelimeler ne kadar güçlü değil mi? Hayatımızda ne kadar yetkin değil mi? Bu hikayeden de anlaşıldığı üzere. Büyük insanlar dünyayı düşüncelerinin yönettiğini görenlerdir diyor Ralph Waldo. O zaman bizler düşüncelerimizle belki dünyayı yönetemeyiz ama ben diyorum ki güzel düşüncelerimizle, aydınlık fikirlerimizle, pozitif, olumlu düşüncelerimizle, sözlerimizle kendi dünyamızı, en azından kendi dünyamızı yönetebiliriz.